Arkadaşlar, Borsa Hakemi kanalıma hoş geldiniz. Buradan sürekli hisse senedi paylaşıyordum. Fakat benim başıma gelen ve daha önceden aldığım bir taraftar fan token'ını Lazio'nun Mystery Box kutusu vardı. Bunların içinden forma çıkıyordu. Bunlar ne işe yarayacak, neye yarar diye bir aklımda soru işareti vardı. Şimdi arkadaşlar bu al sat bölümünden veya telefonunuzun fan token bölümünü açıyorsunuz. Bugün site biraz yavaş. Gördüğünüz gibi burada Santos, Porto ve Lazio'nun fan tokenları var. Ben de Lazio olduğu için buradan ayrıntılı bilgileri görüntüle dediğimizde bunu kapatalım. Buna işimiz yok. Şu an benim böyle cüzi bir tane Lazio'm var. Fakat daha önceden almış olduğum formalar var. Bu formalarımıza koleksiyonların bölümünden ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ben 4 seriyi de tamamladım. İşte Lazio'nun bütün formaları farklı farklı serilerde. R, N, bir de SR diye formalar var. Bunların şimdi ne işe yaradığını beraber anlatmaya çalışacağım size. Bu formaları işletmek 6000 Lazio'dan bazılarını kazanmak adına bir sistem var arkadaşlar. Power Station bölümünü açtığımızda gördüğünüz gibi şu an böyle bir sekme çıkıyor. Bunlar normalde boş. Aldığınız formaları burada ekle butonu çıkacak. Ekle butonundan tek tek ekliyorsunuz. Peki bunlar ne işe yarıyor? Gördüğünüz gibi taraftar gücü ve günlük verdiği size Lazio Fan Token'ın günlük stake gibi düşünün. Stake etmek gibi düşünün. 0.32 civarında Lazio veriyor. 100 taraftar gücünüz varsa. Burada taraftar gücü R olanlar 50, N olanlar 20, SR olanlar var. Onlar da yanılmıyorsam 200. Bende 2R, 2'de N serisi var. Ben 2 gündür yaklaşık saat 1'de 2 gün olacak. Şu ana kadar 1.89 Lazio kazanmışım. Yani 100 taraftar gücüne bu kadar veriyorsa 280 taraftar gücüm var. Bunun 2.8 katı kadar şey mevcut. Token verme mevcut. Peki burada görüyorsunuz. Burada ne işe yaradığını. Power Station nedir? Nasıl çalışır? NFT Power Station'a nasıl katılırsınız? NFT'nizi nasıl şarj edebilirsiniz? Ya gideceksiniz şu an NFT pazar yerinden yeni Lazio formaları alacaksınız. Gördüğünüz gibi aynı şekilde Saatlik ödül veriyor arkadaşlar bu arada. Her saat başı bir ödül kazanıyorsunuz. İstediğiniz zaman girip çıkabiliyorsunuz. Bunda bir sıkıntı olmuyor. Eğer 8. gün sonunda almazsanız, ki herhalde yanılmıyorsam ocağın 7'sinde bitecek. Otomatikmen spot hesabınıza Lazio'larınızı aktaracak. NFT'lerin normal, nadir, çok nadir. Biraz önce bahsettiğim gibi 200 taraftar gücü, 50 taraftar gücü ve 20 taraftar, 50 ve 200 taraftar gücü var. Ne kadar taraftar gücünüz fazla ise o kadar da fazla şarj özelliği ve ödül almış olursunuz. Şu an etkinliğimizin sona ermesine 6 gün 15 saat 33 dakika var. Sizler de eğer elinizde fan tokenların bu formaları varsa lütfen bahsettiğim yöntemleri koleksiyonlarımdan Power Station'a girip buradan bunları şarj edip durduğunuz yerden, oturduğunuz yerden para kazanabilirsiniz. Benim tahminim ödül bitiminde yaklaşık benim 7 ile 8 arası bir Lazio fan token'um olacak. Bugün bir fan token şuradan girelim. 4.68 USDT tekabül ediyor. Yani o durduk yere oturduğunuz yerden 30 ile 40 dolar arası para gelmiş olacak. 30-40 dolar deyip geçmeyin. Çarpı 13 yaptığınızda size bir harçlık, size bir yan gelir elde etmiş olacak. Bir tabii bu Lazio formalarının özelliği ilk defa bir taraftar fan token'a böyle bir forma yaptılar. O yüzden ben elimde tutuyorum. Birkaç tane daha ne vardı, onları cüzi miktara sattım. Bunda sizi bilgilendirmek, nasıl kullanacağınızı anlatmak adına bu videoyu çektim. Herkese şimdiden iyi yıllar diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur. Görüşmek üzere.